Merhabalar. Bu Unreal Engine 4 hızlı dersimizde Planar Reflection'ı nasıl kullanabileceğinizi ve Planar Reflection'ın diğer yansımalarla olan farklarından, bir de Forward Shading üzerindeki Planar Reflection farklarından bahsedeceğim. Görüntünüz bu şekilde olacak. Bu görüntüyü elde edebilmeniz için yardımcı olacağım. Öncelikle sahnemizi hazırlayacağız. Şunu bir sıfırlayalım. Bir tane küp, altına da bir tane zemin. Yapmanız gereken sadece bu. Sonra proje ayarlarına gelip rendering bölümüne gelip lighting bölümünden buradaki seçeneği işaretliyorsunuz. Support Global Clip Plane for Planar Reflections. Bunu açıyorsunuz. Bazı noktalarda sizin gördüklerinizle benim gördüklerim aynı olmayacak. Onun sebebi ise benim şu anki test projemde, test amaçlı açtığım projede Forward Shading'in aktif olması. Hangi durumlarda farklılıklar oluşuyor biliyorum. Onları size anlatacağım. O sebeple sıkıntıya gerek yok. Hemen buradan Planar Reflections diye aratıp ekleyebilirsiniz. Ben kopyalayıp yapıştırdığımı koyacağım ve sıfırlayacağım. Planar Reflections sadece bir preview, yani ön izleme olarak gözüküyor. Buradan göreceğiniz üzere. Buradaki görüntüyü altında bulunduğu yere aktarmaya çalışacak ve Planar Reflections'ı bir nesnenin üstüne koyduğunuz zaman onun bir birim üstüne koymaya dikkat edin. Birbirlerine yakın olsunlar. Şimdi burada gördüğünüz gibi herhangi bir yansıma gözükmemekte. O sebeple hop bu materyalimi buraya koyuyorum. Ve burada ufak bir değişiklik oluyor. Renk açıklığı evet ama ufak bir yansıma var. Siz görüyor musunuz emin değilim. Eğer şunu yaparsanız, materyalinizin roughness değerini 0 yaparsanız net bir şekilde görebilirsiniz. Siz muhtemelen 0 roughness değerli bir materyalle burayı rahat rahat görüyorsunuz. Gökyüzünü yansıtıyor muhtemelen. Ben de bu şekilde olmasının sebebi forward shading'den kaynaklı. Elimde bir adet materyal daha var. Renginin siyah olmasına takılmayın. Siyah rengi tamamen fanteziden yaptım. Öbürüyle aynı 0 roughness ama Details bölümünde, Forward Shading bölümünde Planar Reflections işaretli. Planar Reflections'ı buradan işaretlemediğiniz sürece Forward Shading Planar Reflections'a tepki vermiyor. Planar Reflection'ı seçiyoruz. Buradaki Prefilter Roughness kısmını arttırırsanız daha silik bir hale gelir. Sıfır yaparsanız ise o efekti kullanmaz. Ekrandaki toplam piksel yüzdesini burada belirten bir değer var. Şu anda ekranı algılayıp algıladığı piksel değerini yarı yarıya bölüp performans kazanmaya çalışmış. Bunu eğer yükseltirseniz aynen çizmeye çalışır %100 bir şekilde. Daha net olduğunu görebilirsiniz. Şu şekilde gösterebilirim.
Planar Reflection'ı bu şekilde kullanabiliyoruz. Büyütme için normal büyütme değerlerini kullanabilirsiniz. Problem yok. Dinamik olduğunu fark etmişsinizdir zaten hareket edişinden. Nesneler hareketli nesne ise onları da aynen size gösterecektir. Geniş çaplı büyük projelerde vesaire kullanmak için çok da uygun mu değil mi emin değilim. O sebeple dikkat etmenizi tavsiye ederim kullanırken. Bir de yüksek kaliteli işaretimiz var. O da deminki Forward with Planar olayıyla aynı ama yüksek kaliteli yansıma seçeneği işaretli. O işareti attığımız zaman planar ile birlikte çalışmıyor. Planar ile alakası yok. O sebeple planarı buradan kesiyorum. Bunu normale çeviriyorum. Yüksek kalitelinin olmadığı. Şimdi burada size ufak bir yansıma hesaplama farklılığı göstereceğim. Bu planar reflection değil de şeyle alakalı. Forward shading ile alakalı. Mesela bakıyorum, geldim, Build Reflection Captures dedim. Bu burayı algıladı, bu bu tarafı algıladı. Bu bu tarafı algıladı, bu da bu tarafı algıladı. Sonra ben bu alttaki zemine yüksek kaliteli işaretin olduğunu atıyorum. Ve Build Reflection Captures diyorum. Burası daha başka bir şey oldu fark ettiyseniz. Daha farklı şekillerde çizmeye çalıştı. Ve burası 3 boyutlu bir nesneymiş gibi oynuyor, bakın dikkat ederseniz. Şu işe yarıyor o seçenek. Birbirine yakın veya iç içe giren birden fazla veya aynı yeri algılayan birden fazla reflection capture olduğu zaman onların hepsini parallax efektiyle bir araya getirmeye çalışıyor. Parallax efekti şu. Mesela bu zemin düz ya. Dümdüz bir zemine derinlik hissiyatı vermeye çalışıyor. Bu şekilde çalışan bir sistem parallax sistemi. Aynısını bunlar üzerinde kullanarak eklemeye çalışıyor. Şu an Planar Reflection'la bir alakası yok ama Forward Shading açık olduğu için ve Forward Shading'in farklılıkları burada etkin olduğu için göstermem gerekiyor diye düşündüm. Evet, Planar Reflection'dan bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.